Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün size İngiliz Doğu Hindistan Şirketi adlı bir tane kitabı tanıtacağım. Kitabımızın yazarı Taha Özel isimli bir arkadaşımız. Ben Taha Özel bir tarihçi değil, kendisi uluslararası ticaret ve gemicilik, denizcilik üzerine eğitimini almış ve bu sektörde çalışmış. Fakat böyle insanların tarih kitabı yazmasını ben daha çok seviyorum. Çünkü tarihçilerden çok başka açılardan bakıyorlar olaya. Sektörel bilgileri oldukları için, sektörü daha iyi analiz ettikleri için bence birçok tarihçiden çok daha iyi analiz yapıyorlar. Zaten İngiltere ve Almanya'da, Amerika'da bazı eyaletlerde de öyle. Lisans seviyesinde tarih eğitimi yok arkadaşlar. Yüksek lisansta başlıyor tarihe. Çünkü mesela adam iktisat okuyor, sonra tarih okuyor. Tarihçi oluyor. Bu mesela çok mantıklı bir şey. Örnek veriyorum işte tıp okuyor, sonra tarihçi oluyor. Tıp tarihçisi oluyor. Örnek veriyorum hukuk okuyor, ondan sonra tarih okuyor. Yani tarihin lisans düzeyinde ciddi kurumsal tarih yapan ülkelerde lisans düzeyinde tarih pek yok artık. Yüksek lisansta başlatıyorlar. Çok akıllıca bir şey. Müthiş yani. Bu birikimin, bu entelektüelitenin nasıl çıktığı ortaya belli oluyor şimdi. Arkadaşlar kitap harika bir kitap yani. Harika bir kitap. Ben sömürgecilikle ilgili, uluslararası ticaretle ilgili okumalar yaparken bu İngiliz Doğu Hindistan Şirketi, uluslararası literatürdeki adıyla East Indian Company'ye çok rastlıyordum. Her yerde bunun adı geçiyor ya. Her yerde, her savaşta yani 17, 18, 19. yüzyılda pek yok da 17. 18. yüzyılda her yerde bu şirketin adı geçer. Dünyanın uluslararası ilk şirketi arkadaşlar. İlk kez hisse senedi kullanıyorlar. Birleşik hisse, ayrık hisseleri kullanıyorlar. Mükemmel profesyoneller. İlk kez efendime söyleyeyim anket yapıyorlar, müşteri memnuniyeti falan. Yani adı Hindistan fakat Doğu Hindistan şirketi fakat <laughs> ya bütün Asya'yı sömürgeleştirmiş neredeyse %80'ini sömürgeleştirmiş. Çin, Sumatra adaları, Java adalarına kadar yani öyle söyleyeyim size yani. Moğolistan içlerine kadar yani bugünkü sömürgeleştirmiş. Herkese Avustralya biliyorsunuz İngiliz Devletler Birliği'ne üyedir bu ülkeler zaten. Avustralya'sı, Kanada'sı, İzlanda'sı. Büyük bir başarı. Bu kadar az nüfusla buraların hepsini kontrol etmek yani nasıl başarmış? Arkadaşlar nasıl başardığı ile ilgili tane tane delilleriyle ve kolayca ulaşabileceğiniz sizin delillerle çok güzel bir şekilde açıklanmış arkadaşlar. İngilizlerin bunu nasıl başardığı. Ben kitabın içeriğini size anlatmayacağım. Bu yazarın emeğine saygısızlık olur. Kitap size neleri öğretir bunları söyleyeceğim. Bu kitaptan neler öğrenebilirsiniz? Vallahi bu kitaptan Bir kere sömürgecilik nasıl başladı? Kesinlikle bunu öğrenebilirsiniz ve hala nasıl devam ediyor. Kesinlikle bu mekanizmayı çok iyi bir şekilde öğrenirsiniz burada. Öyle söyleyeyim yani. Erich Fromm'du galiba bu konuyla ilgili, kapitalizmle ilgili okumuştum. Birkaç tane kitabıydı. Burada da vardı galiba. Onun var. Onun da ağır dili. Ama bu kitap çok sade. Yani bizim Türk mantığı, biz fazla sevmiyoruz abi. İkinci, üçüncü şartlı cümlelere fazla sevmiyoruz. Yani kafayı ben bile yani sıkılıyorum yani. Okumaya çalışıyorum. İşte 3 günde bitecek kitap 10 günde falan bitiyor ama ne yapalım yani, anlamak için zorlamak zorundayız kendimizi. Çok ilginç de ufak bilgiler var. Tatlı böyle yani pop diyebileceğimiz bilgiler. İşte efendim biliyorsunuz Amerika Kristof Kolomb buluyor. Fakat neden Amerigo Vespucci'nin adı veriliyor oraya? Çok ilginç. Mesela daha önceden aklıma bir iki kere gelmişti, cevabını bulamamıştım. Bunun cevabını buldum. İşte bu riski nasıl dağıtıyor şirket? Diye ta İngiltere'den kalkıyor, Asya'ya kadar gidiyor. Geri gelir mi gemi o yıllarda, gelmez mi meçhul. Bu riski nasıl dağıtıyor? Buna nasıl yatırım buluyor? Nasıl yatırımcıları ikna ediyor? Efendime söyleyeyim. Yine aldığım notlara bakıyorum. İşte Çin biliyorsunuz, Hindistan'dan sonra Çin sömürgeleştiriliyor. Çin nasıl bu sömürgeleştirmeyi durduramıyor? Gelenekleri nasıl engelliyor? Yani gelenekleri nasıl aşamıyor? Bu yeni şartlardaki işgali engelleyebilmek için kendi gelenekleri, kendi Konfüçyüzm, kendi dini Budizm nasıl engel oluyor? Bunu çok güzel görüyorsunuz. İşte çok fazla kaynaktan yararlanılmış, çok fazla kaynaktan yararlanmış arkadaşımız. Çok saygın bir iş yapmış. Yine oradaki Hollanda, İngiltere rekabeti, daha öncesinde işte Portekiz, İspanya ile İngiltere'nin rekabeti ve bunları nasıl saf dışı ettiğini çok güzel anlatmış. Hollandalılarla nasıl rekabete giriştiğini, daha sonrasında onları da nasıl yendiğini de çok güzel anlatmış. Yine bu halk neden, yani yerli halkın neden ciddi bir bölümü İngilizlerin yanında yer alıyor? Neden yani? Bunu mesela düşünemiyorsun değil mi? Neden yerli halk işgalcilerle beraber olmak istiyor? Neden onlara hizmet ediyor? Şimdi bu ya adam haindir falan filan, böyle bir şey yok arkadaşlar şimdi. Tamam mı? Yani böyle bir sosyolojik açıklama yok. Yani böyle bir tarihsel açıklama da yok. Ya adam haindir falan filan. Tamam, bilimde hain falan olmaz bir kere yani. O bizim milliyetçi literatürümüzde olur. Yani devletçi literatürümüzde olur. Neden? Neden yani adam işbirliği yapıyor? Onun cevabını alıyoruz. Çok güzel de cevabını veriyor kitap. Çok güzel de cevabını veriyor. Efendime söyleyeyim, bize başka neler öğretir? İşte Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nda bu şirketin tutumu ne olmuş?
Şurada çok güzel bir yer vardı. Sonunda, kitabın sonunda da arkadaşımız bir vatanseverlik, vatanperverlik örneği göstermiş. Buradan çıkarılan derslerle İngiliz Doğu Hindistan şirketinin uluslararası ticareti eline geçirmesi, tekel olması ile ilgili buradan çıkarılan derslerle Türkiye neler yapmalı, bu sömürgecilik karşısında hangi önlemleri almalı, devletin yapması gerekenler, bireyin yapması gerekenler ve şirketlerin yapması gerekenler Türkiye'de tane tane anlatılmış. Çok güzel yani bu arkadaşımızın ülkeye dair umutlarının, sevgisinin ve ideallerinin olduğunun bir işaretidir. İşte neden Türkiye'de sermaye iki kuşak sonrasına geçemiyor? Neden olmuyor? Aile şirketleri neden batıyor Türkiye'de? Bunun sebeplerini çok güzel ortaya koymuş. Sadece bir tane bir yer vardı aklıma takılan. Arkadaşını sordum. İşte 2000'den sonra bir öze dönüş falan demiş. Onu açıklamamış pek. Ne yani? Ticarette mi bir öze dönüş var? O öz ne? Çünkü bu öze dönüş falan bunlar çok popülist kalabilen ifadeler. Ben sevmiyorum yani böyle bir. Ama buna ilişkinde çok tatmin edici açıklaması var yani arkadaşım. Vardır eminim. Çünkü bu kadar karmaşık kompleks yapıyı bu kadar büyük bir sadelikle açıklayan birisinin, bir yazarın <laughs> onu da çok net ve güzel bir şekilde açıklayacağına eminim ben. Tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle ticaret tarihi, efendime söyleyeyim, Asya tarihi, sömürgecilik tarihi, kapitalizm tarihi okumak isteyenler kitaptan yararlanabilirler. Ben çok sevdim. Yani biliyorsunuz birçok kitap paylaşırım ama çok kitap okumaya çalışırım. Ama her okuduğum kitabı da paylaşmam. Instagram'da da olsun. Hele burada ilk kez paylaşıyorum zaten. Paylaşmam. Sebebi gerçekten okuyan insanı birçok alanda, emin olun birçok alanda zihnini ciddi şekilde tatmin edebilecek bir kitap olduğuna inandığım içindir. Arkadaşımıza, Taha Özel hocamıza ben başarılar diliyorum. Kendisinin bu Türk fikir dünyasına, bilgi dünyasına, entelektüel dünyasına daha başka katkılarının olacağına eminim. Eminim arkadaşımızın. İyi ki var yani. İyi ki bize böyle bir eser vermiş. Çok mutlu oldum ben. Çok mutlu oldum. Çünkü Türkçe literatürde arkadaşlar bu konu hakkında başka hiçbir eser yok yani. Yok. Tek. Tek yani. Bu alanda tek yani şu anda bu arkadaş. Yabancı çeviriler var. Onlar bile yetersiz. Çok değinilmiş kitabın ufak bir bölümünde bu şirkete. Türkçe ilk, bir Türk olaraktan da ilk kendisi yazmış arkadaşlar. Tavsiye ediyorum size. Başka bu konuyla ilgili şeyler yapacağım. Kitaplar size tanıtacağım. Öyle burada sadece spor mipor falan filan anlatılmaz yani. Sadece sporla böyle kafayı takmış insanları da sevmem zaten.
Beden ve zihinsel gelişimin beraber olduğuna inanan bir insanım. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyorlar ya yani. Ya ben o kafadayım. Ya beyniniz olmadan kaslarınız hiçbir işe yaramaz yani. Hamalsındır işte. Beyin olmayan kas hamallığa yarar. Başka bir şeye yaramaz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi tatiller diliyorum. Görüşmek üzere.